Kayseri'de Asırlık Tariflerle Türk Mutfağı paneli düzenlendi. Panelde Türk ve Kayseri mutfağı yemekleri konuşuldu. Türk Mutfağı Haftası kapsamında düzenlenen Asırlık Tariflerle Türk Mutfağı paneli özel bir otelde gerçekleştirildi. Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, İl Kültür ve Turizm Müdürü Şükrü Dursun, Kayseri Ticaret Odası Başkanı Ömer Gülsoy, Kayseri Lokantacılar ve Pastacılar Esnaf Odası Başkanı Altan Aydemir, Gastronomi Festivali'nde dereceye giren öğrenciler ve çok sayıda davetli hazır bulundu. Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç konuşmasında şunları ifade etti.
Eğitim Müdürümüz, borsamızın değerli başkan vekili, İl Kültür Müdürümüz, değerli Çalışma Bakanlığımızın İşkur Müdürlüğü, Ticaret Odamızın müdürlüğü, müdür arkadaşlarımız diyelim. Çünkü maşallah müdürlerimizin hepsi teşrif etmişler. Gastronomi kültürünün katkısı olan paydaşlarımız, odamızın kıymetli başkanı, evet burada görüyor Sağlık Müdürümüzü ve diğer müdürlerimizi. Tabii şehrin her biriminin bu konulara sahip çıkmasıyla ortaya çıkacak olan bir ürünü bugün burada paylaşacağız. Ben böyle güzel bir organizasyonu yapan dostlarımıza teşekkür ediyorum. Emeğe geçenlere. İnşallah sonbaharda Kayserimizde önemli ve anlamlı ulusal bazda bir çalışma yapacağımızın da şimdiden müjdesini veriyorum. Bu arada adeta şehrimizin gerdanlığı olan kalemizde her akşam sanatçılarla, efendim oradaki yeme içme ürünleriyle adeta hem bu haftayı hem de haftaları sizlere yaşatmaya devam edeceğimizi paylaşırken odalarımızdan, kurum ve kuruluşlarımızdan bu anlamda da destek bekliyor, destek istiyoruz. Diyelim ki bir gün Wyndham Grand'ın orada gün olsun, bir gün bir başka otelin, bir başka odanın, bir başka efendim kurum ve kuruluşun, ilçenin derken adeta orası dolsun, taşsın. Bu arada da arkeoloji müzesini kültür müdürümüz de çaktırmadan ücretsiz gezdirmeyi orada fırsat bilsin. Niye çaktırmadan? <laughs> Mevzuatı vardır Hazretleri, mevzuat Hazretleri. Ona uygun şekliyle Kayseri kültür bağlamında, sosyal bağlamda, sportif bağlamda, spor deyince de şu 26 Mayıs'ta inşallah kupada Kayseri'ye gelsin inşallah. Biz gayret edelim, oyuncularımız oynasın, Hikmet Hoca strateji uygulasın, Berna Hanım paraları harcasın. Berna Hanım'a teşekkür <laughs> ediyoruz. Hep beraber şehrimize bir güzellik yaşatılsın.